Kutsal kitaplarda Het oğulları olarak geçen, kimsenin önemsemediği basit bir halk. 1839'da Fransız gezgin Charles Texier, Çorum yakınlarındaki bu devasa kalıntıları keşfettiğinde, buranın Hititlere ait olabileceğini aklına bile getirmemişti. Kimse, Anadolu'nun kalbinde, bir zamanlar Mısır'a kafa tutan dev bir imparatorluğun yattığını bilmiyordu. 1887'de Mısır'da, Firavun Akhenaton'un arşivi bulundu. Tabletlerin çoğu, o dönemde bilinen Akkad dilindeydi ve kolayca okunuyordu. Ancak içlerinden iki mektup farklıydı. Yazı, tanıdık çivi yazısıydı ama dil tamamen yabancıydı. Bu gizemli dile, geldiği düşünülen bölgeden ötürü, Arzava dili adı verildi. 1902'de dilbilimci J. A. Natson, bu dilin bir Hint-Avrupa dili olabileceğini öne sürdü. Ancak bilim dünyasından o kadar büyük bir tepki gördü ki, bu iddiasından vazgeçmek zorunda kaldı. Gizem daha da derinleşmişti. Tarih 1906. Alman arkeolog Hugo Winkler, Boğazköy'de kazılara başladı. Ve inanılmaz bir şans eseri, kısa sürede bir kraliyet arşivine ulaştı. Tabletlerin çoğu, Mısır'da bulunan o gizemli Arzava dili ile yazılmıştı. Winkler, Akkadca yazılmış tabletleri okumaya başladığında ise nefesi kesildi. Kendi ağzından dinleyelim.
Tablete bir göz atmam, o zamana kadar edindiğim tüm hayat tecrübelerimin yok olmasına neden oldu. Metin, şaka olarak bile dilemeye cüret edemeyeceğim bir giriş ile başlıyordu. Ramses, Hattusili'ye yazdı.
Artık şüphe yoktu. Winkler, Hititlerin kayıp başkenti Hattusa'yı ve kralların arşivini bulmuştu. Arzava dili de aslında Hititçeydi. Ön Asya tarihi yeniden yazılacaktı ama bir sorun vardı. Bilgilerin çoğu, hala kimsenin okuyamadığı Hititçe metinlerde kilitliydi. Bu düğümü çözecek kişi, 1914 yılında tabletleri incelemek üzere İstanbul'daki İmparatorluk Müzesi'ne gelen genç bir Çek dilbilimci olacaktı, BedřichHrozný. Bir papazın oğlu olan Hrozný, genç yaşından itibaren dillere karşı inanılmaz bir yeteneğe sahipti. Hrozný, araştırmalarına sıfırdan başlamak zorundaydı. Yazı, bilinen Babil çivi yazısıydı, bu yüzden harfleri seslendirebiliyordu ama kelimeler anlamsızdı. Ancak Hititli katipler, ona farkında olmadan bir ipucu bırakmıştı. Hititler, metinlerinde bazen Sümerce ve Akkadca kelimeler de kullanıyordu. Hrozný, bir cümlede bu kelimelerden birini fark etti.
Nuninda an eiz zaatteni voatarma ekuutteni.
Hrozný, Ninda kelimesinin Sümerce'de ekmek anlamına gelen bir ideogram olduğunu biliyordu. Mantık basitti. Ekmek kelimesinden sonra büyük ihtimalle yemek fiili gelirdi. Devam etti. Cümledeki vatar kelimesi ise daha da büyük bir kanıttı. Almanca'da Wasser, İngilizce'de water, bu kelime kesinlikle su demekti. Aynı mantıkla sudan sonra gelen fiil de içmek olmalıydı.
Parçaları birleştirdiğinde, tarihin akışını değiştirecek o çeviri ortaya çıktı.
Ekmeği yiyeceksiniz, suyu ise içeceksiniz.
Hrozný, 24 Kasım 1915'te Berlin'de buluşunu dünyaya duyurduğunda, Hitit dili artık bir sır olmaktan çıkmıştı. Elbette Hrozny'nin çalışması bir başlangıçtı. Sonraki nesiller onun hatalarını düzeltti, eksiklerini tamamladı ve Hititçe gramerler, sözlükler hazırlandı. Bedřich Hrozny'nin dahiyane zekası sayesinde Hititler, Anadolu'nun ve dünya tarihinin en büyük güçlerinden biri olarak yeniden hak ettikleri yeri aldılar. Tek bir cümle, kayıp bir imparatorluğu yeniden canlandırmıştı.